Bizim evin kedilerinden sarı tüylü Dümdük. Böyle şımarttık biz bunu. Bir sokak kedisi aslında. Bunun tekir bir annesi vardı. Kuen isminde. 5-6 yavrudan biriydi bu. Diğer tüm yavrular yine annesi gibi tekir olan bir kardeşiyle kendisi haricinde evden ayrıldılar. Evi terk ettiler. Çocuklar, ben iki kedimize ketçap ve mayonez ismi koymak istedim. Ama onlar Sümlük ve Dümdük olsun dediler. Bu sarı renkli kedimiz namı diğer Dümdük. Artık ne gördüyse hemen dışarıya doğru fırladı şu anda gördüğünüz gibi. Gel buraya, gel. Evet, yine geliyor. Gel. Böyle sevdirir kendini. Hoba. İşte böyle. Evimizin vazgeçilmez kedileri oldu bunlar. Geliyor böyle her akşam. Namazdan sonra kendini bir güzel sevdiriyor. Düzenli olarak yemeğini veriyoruz. Böyle güzel, yaramaz bir kedi. Sevecen. Ne oldu? Gitmek mi istiyorsun? Hı? Oba. Böyle ayağımıza sürtünüyor. Minik minik sevgi belirtisi ısırıklar atıyor. <laughs> İşte böyle bak bak bak. Bak şimdi. Gördüğünüz gibi. Ah! Isırma, ısırma, tırmalama. Sıpa. <laughs> Isırma. Eşek.
<laughs> Bak bak yine ısırıyor bak. Oyun istiyor ama bildiğin ısırıyor ya baş parmağımı. Ah! Çok kötü geçirdi pençesini. Neyse, görüntülere burada son verelim. Beni 50 yaşından sonra çocuklar da kedi sevgisine alıştırdılar.